Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün size E-Devlet'in teknik bazı özelliklerinden ve erişilebilirlik ne demek ondan bahsedeceğim. Daha çok bu şu anlama geliyor. E-Devlet sistematik olarak ve teknik olarak Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı olan ve Türkiye Cumhuriyeti'nde işlem yapması gereken mavi kartlılar gibi ve bazı yabancı uyruklu kişiler T C numarası olan gibi bu kişilerin elektronik bir ortamda devlet ile alakalı olan işlemleri yapmasını kolaylaştırmaya amaçlayan bir platformdur. Ve bu platform bütün vatandaşlarının kolayca kullanmasını hedeflemektedir. Engelliler, yaşlılar, bazı bozukluklar yani rahatsızlığı olan kişiler dahil bu sistemden yararlanabilmelidir. E-Devlet bunu göz önünde bulundurarak bazı düzenlemeler ve bazı özelleştirmeler yapmıştır. Şimdi bunun ne olduğundan teknik olarak ben bahsetmek istiyorum. Bir önceki videomuzda E-Devlet'in ne olduğundan bahsederken erişilebilirlik ile ilgili detayları diğer videomuzda vereceğimizi söylemiştik. İşte o videomuz bu videomuz. Kanalımız mobil uygulama kullanıcılarını hedefleyen bir kanal ve mobil uygulamalarla alakalı genel birçok mobil uygulamayı kolayca kullanmanızı hedefler. Bundan dolayı da kanalımızı eğer mobil uygulamaları doğru bir şekilde kullanmak istiyorsanız abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Ayrıca sorunuz varsa herhangi bir mobil uygulama ile alakalı ve bu anlattığımız konularla alakalı videoların altına yazabilirsiniz. Tüm soruları cevaplayacağım. Cevaplamaya çalışacağım. Hatta video çekeceğim. Şimdi erişilebilirlik nedir? Size ondan bahsedelim. Bazı teknik özellikleri okuyacağım ve sonra anlatacağım. E devlet kapısı uygulaması dahilinde sunulan bilgi ve hizmetler kullanıcının sahip olduğu cihaz, yazılım ve fiziksel kısıtlamalardan bağımsız olarak en geniş kullanıcı kitlesine hitap eder. Yani Diyor ki E devlet ne cihazı kullanırsan kullan, hangi özelliklerde bir cihazın olursa olsun, hangi kısıtlamalara, hangi kısıtlamalarda olursan ol, görme engelli olabilir, duyma engelli olabilir, bazı fiziksel engellerin olabilir, önemli değil. Biz sizin adınıza teknik ve tasarım olarak öyle bir şey sunacağız ki siz bunu kullanabilin ve gerçekten de bunu çok iyi başardıklarını düşünüyorum. Zaten eksik bir şey görürseniz bu konuyla alakalı yine E-Devlet'e bildiriyorsunuz ve anında çok hızlı bir şekilde güncelleme yapıyorlar. Türkiye nokta gov nokta tr engelli vatandaşların da kolayca kullanabilmesini sağlayacak tasarımsal özelliklere sahiptir. Bu özellikler ne? Şimdi teknik isimlerini okuyacağım. T S I tarafından belirlenmiş T S E N I S O doksan iki kırk bir tire yüz elli bir ve T S E K yüz doksan dört tire T S I S O I E C kırk bin beş yüz Z iki bin on iki W C A G standartları ile ilgili detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz diyor. Yani bu özelliklere sahiptir. Bu özelliklerle ilgili uzun uzun okumayacağım. Şunu söyleyeceğim. Görsel, işitsel, fiziksel ve zihinsel yaşlı bireyler ve diğer sebepler ile ilk düzenlemeleri kapsıyor. Ve bunlar Türkiye standartları, T S E standartlarına uygun olarak düzenlenmiştir. Ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi İnsan Bilgisayar Etkileşimi Araştırma Laboratuvarı tarafından gerçekleştirilmiş ve testler başarıyla sonuçlanmıştır. Yani bunlar uzun testler ve uğraşlar sonucunda arayüzde ve teknik altyapıda geliştirmeler ger- gerçekleştiriyor ve sürekli güncellemeler yapılıyor. Eriş, erişilebilirlik özellikleri E-Devlet'in tüm fertleri kolay kullanmasını sağlayacak şekilde ve kullanıcıların ihtiyaç duyacağı, duyabileceği ek ticari yazılımları mümkün olan en alt seviyede tutacak şekilde tasarlanmıştır. Yani size ekstra böyle bir uygulama indir, bir eklenti indir, zorlamak istemedikleri için her şeyi burada yapmanızı sağlıyorlar. Çok nadir dis-, disleksi gibi az sonra söyleyeceğim. Bazı teknik ek yazılımlara ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Bunları minimuma indirmişler ve ben eminim ki bunları sıfıra indirecekler ve üzerinde çalıştıklarından eminim ve çalıştıklarını biliyorum. Çünkü birçok ek yazılım ortadan kalkmış durumda ve tek bir uygulamadan, tek bir Web ekranından her şeyi halledebilecek şekilde ayarlanmış durumda. İçerik engelli kullanıcılar göz önüne alınarak oluşturuluyor. Ekran okuyucuları ve fare kullanamayan kullanıcılar için tüm içerik sadece klavye ile sağlanabiliyor. Erişilebilirlik de teknik olarak X H T M L bir nokta bir C S S iki destekli yazılımlar ile görüntülenecek şekilde tasarlanmıştır. E devlet kapısı ekibi olarak sayfalarımızın daha erişilebilir olması için çalışmaktayız. Olası eriş-, erişilebilirlik sorunlarının çözülmesi için lütfen karşılaştığınız problemleri bize bildiriniz. Yani E devlet zaten bu sorunları çözmek için uğraşıyor. Sorunların aslında çok fazla olduğunu ben düşünmüyorum. Sorundan ziyade erişilebilirliğin arttırması ve tüm kullanıcıların daha etkin ve kolay kullanabilmesini sağlamak adına önerilerinizi alıyorlar aslında. Şu an büyük bir sorun olduğunu düşünmüyorum bu anlamda. Bazı E devlet klavye kısa yolları verilmiş. Şimdi onları söyleyeceğim. Sadece klavyeden işlem yapılabiliyor. Mesela H tuşuna bastığınız zaman tüm hizmetler bir. İçeriye git, iki. Ana sayfaya git, üç. Site haritası, dört. Hızlı arama kutusu, beş. Sıkça sorulan sorular, altı. Yardım, yedi. Bize yazın, sekiz. Kullanım koşulları, dokuz. İletişim, sıfır. Kısa yol tuşları hakkında bilgi. Kısa yol tuşları E-Devlet'te nasıl kullanılır? Internet Explorer, Opera, Chrome alt tuşunu basılı tutarak gitmek istediğiniz kısa yol tuşuna ardından da Enter'a basınız diyor. Yani Internet Explorer kullanıyorsanız, ki kaldı mı Internet Explorer bilmiyorum. Yok galiba. Alt tuşuna basıyorsunuz. Gitmek istediğiniz kısa yol tuşu ve ardından Enter. Mozilla Firefox'ta üst karakter ve alt tuşuna basılı tutarak gitmek istediğiniz kısa yol tuşu. Safari'de C T R L tuşuna basılı tutarak gitmek istediğiniz kısa yol tuşuna basıyorsunuz. Önerilen tarayıcılar, yani burada diyor ki aslında tüm tarayıcılarda E devlet çalışır ama biz size şu tarayıcıları öneriyoruz. Microsoft Edge, Windows on. ikiye geçiyorum. Mozilla Firefox, Microsoft ve Linux sistemler üzerinde. Bunlar öneriler.
Opera, Microsoft ve Linux sistemler üzerinde. dörde geçiyorum. Google Chrome, Microsoft ve Linux sistemler üzerinde. Safari'de O S X altında. Bir de burada bir eklenti var. Bu eklenti disleksi hastaları için Chrome'da bir eklenti var. E, bu görme bozukluğu, yani şu anlama geliyor bildiğim kadarıyla. Bir kelimeyi veya bir cümleyi karışık okumaya meyilli bu kişiler. Bunların daha düzgün ve kolay okuyabilmesi için giriyorsunuz Chrome'a, Google'ın tarayıcılarından bir tanesine eklentiler bölümüne girip e, disleksi eklentisi yazdığınız zaman, E-Devlet disleksi yazdığınız zaman bir eklenti indirecek ve o eklentiyi kurduğunuz zaman E-Devlet'i daha kolay kullanmanızı sağlayacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Bütün videolarımızı like yapıp kapatıyoruz arkadaşlar. E-Devlet'le alakalı sorularınız varsa bu videonun altındaki yorumlardan alabilirim. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.